Derin bir nefes alın. Arkanıza yaslanın. Dışarıdaki gürültünün ve telaşın, bu kış gecesinin kalın, taş duvarlarını geçmesine izin vermeyin. Şimdi sizi, modern dünyanın karmaşasından binlerce kilometre ve yüzlerce yıl uzağa, Orta Çağ'ın bir Benedictine manastırına götürüyorum. Yıl, 1200'lerin bir kışı. Dışarıda, kar yağışı o kadar yoğun ki, dünyanın tüm sesleri kalın bir yün battaniye altında fısıltıya dönüşmüş durumda. Bu manastır, bir tecrit ve disiplin adasıdır. Buraya girenler, dünyevi arzuları, hırsları ve gürültüyü geride bırakır. Onların hayatı, saatler, dualar ve sessizlik üzerine kuruludur. Kış, bu tecridi ve dinginliği daha da derinleştirir. Gecenin karanlığı, manastırın dar koridorlarında asılı kalmıştır. Sadece birkaç meşale ve yağ lambası, taş zemine titrek, sarı gölgeler düşürmektedir. Hava soğuktur. Öyle ki, nefesiniz bile önünüzde kısa süreliğine bir sis gibi belirir. Ama bu soğuk, bir düşman değil. O, bir arınma aracıdır. Keşişler için soğuk, uyanık kalmalarına yardımcı olan bir disiplindir. Gözlerinizi kapatın. Ayaklarınızın altında buz gibi taş zemini hissedin. Koklayın. Nemli taş, eski parşömen ve yanan odun dumanının hafif kokusu. Manastırın kokusu budur. Bu gece, biz de bu ritmin içine dalacağız. Her şeyin yavaş, düzenli ve huzurlu olduğu bir rutine. Bölüm I, Geceye hükmeden saatler. Matins ve Lauds. Manastır hayatının kalbi, saatler veya kanonik saatler olarak bilinen düzenli dua aralıklarıdır. Kış aylarında bu saatler daha zorlu, daha uzun ve daha soğuk geçer. Birinci uyanışın soğuk çağrısı, gece nöbeti, Matins. Gece yarısından hemen sonra, saat genellikle 2:00 veya 3:00 civarını gösterdiğinde hücrelerin kapıları çalınır. Bu, Matins için uyanma çağrısıdır. Keşişler, ince yün cübbeleriyle buz gibi hücrelerinden kalkarlar. Vücutlarında titreme başlar. Onlar için bu kalkış, iradenin ve inancın bir testidir. Uyku tatlıdır. Ama görev daha yücedir. Koridorlarda sessizce yürürler. Hiçbir konuşma yoktur. Sessizlik yemini, Votum Silentii, manastır hayatının temel kuralıdır. Ayak sesleri, kalın yün çoraplar veya basit sandaletler sayesinde taş zeminde neredeyse hiç duyulmaz. İkinci karanlıkta ibadet, kilise rutini.
Kilise, manastırın en soğuk yerlerinden biridir. Isıtma neredeyse imkansızdır. Keşişler, kalın cübbeleriyle diz çökerler. Işık, sadece çok sayıda mumun titrek alevlerinden gelir. Bu loş ışık, bin yıllık taş sütunların üzerinde hareketli gölgeler yaratır. Bu ritüeller, sadece dua etmekten ibaret değildir. Onlar, zihni dünyevi düşüncelerden arındırmanın, monotonluğun ve düzenin gücüyle uykuyu kovmanın bir yoludur. Sesler, yavaş ve ritmiktir. İlahi fısıltıları, kilisenin yüksek tavanlarında yankılanır. Bu sesler, sakin ve tekrarlayıcıdır. Keşişler, saatlerce ayakta durur. Diz çöker ve okurlar. Soğuk, onları test eder. Titremeye karşı savaşırlar. Ama soğuk da, bu kutsal ritmin bir parçasıdır. Üçüncü sabahın ilk ışıkları, Lauds. Şafak sökerken, kilisedeki ibadet Lauds ile devam eder. Artık gece nöbeti bitmiştir. Keşişler, soğuktan kaskatı kesilmiş ama ruhları uyanmıştır. Günün ilk ışıkları, vitray camlardan sızarak renkli ışık demetlerini taş zemine yansıtır. Bu, günün en huzurlu anlarından biridir. Gece geçti, gün başlıyor. Keşişler, kısa bir dinlenmenin ardından, günün asıl işine hazırlanmak üzere sessizce dağılırlar. Bilgi ve kopyalama merkezi olan Scriptorium'a. Scriptorium'dan sonra, keşişlerin yolu refektorium'a, yani yemekhaneye düşer. Kışın bu büyük salon, tıpkı Scriptorium gibi, son derece soğuktur. Isınmanın tek yolu, toplu oturmak ve sıcak bir şeyler tüketmektir. Orta Çağ keşişlerinin diyeti, özellikle kışın, son derece sade ve sınırlıydı. Oruç, manastır hayatının kalbindeydi. Et yemek kesinlikle yasaktı. Kış aylarında taze sebze ve meyve bulmak neredeyse imkansızdı. Menü genellikle şunlardan oluşurdu. Sıcak çorbalar. Kışın en önemli yiyeceği, baklagillerden, arpa veya yulaftan yapılan kalın, sıcak çorbalardı. Bu çorbanın buharı, keşişlerin yüzünü ısıtan tek şeydi. Siyah ekmek. Sert, doyurucu ve büyük oranda yulaftan yapılmış ekmek. Bu ekmek, genellikle çorbaya batırılarak yumuşatılırdı. Bira veya su. Kışın bile, keşişler arıtılmış su yerine sık sık ev yapımı hafif bir bira, small beer, içerlerdi. Yemek, mutlak sessizlik içinde yenirdi. Keşişler konuşmaz, başlarını önlerine eğerlerdi. Bu sırada, bir keşiş refektoryumun ortasında yüksek bir sesle kutsal metinleri okurdu. Bu ritüel, yeme eylemini sadece bedeni beslemekten çıkarıp, ruhu besleyen bir meditasyona dönüştürürdü. Keşişler, açlık ve soğuk nedeniyle yemeğe hızlıca odaklanırdı.
Ancak okuyucunun monoton sesi bu süreci yavaşlatır, sükunete davet ederdi. Sıcak çorbanın boğazınızdan aşağı inen o hafif sıcaklığını hayal edin. O sıcaklık, parmak uçlarınızdan başlayarak bedeninize yayılıyor. Bu, bir lüks değil, hayatta kalmanın basit bir zevkidir. Kalefaktorinin kısa huzuru, ateşin nadir dokunuşu. Manastırın tamamı buz gibi olsa da, istisnalar vardır. Bir manastırda genellikle sadece bir oda tam olarak ısıtılırdı. Kalefaktori, ısıtma odası. Bu oda, keşişlerin üşüyen parmaklarını ovuşturabileceği, ıslak giysilerini kurutabileceği ve bazen de scriptorium için mürekkep yapabileceği tek sığınaktı. Ancak bu oda, sınırlı saatlerde ve kısa süreler için kullanılırdı. Aşırı ısınmak, manastırın disiplinine aykırıydı. Keşiş, dışarıdaki dondurucu soğuktan sonra bu odaya girdiğinde, ateşin sıcaklığını teninde hissettiği anı hayal edin. Bu, haftalar süren soğuğun ardından gelen o kısa, tatlı bir rahatlama anıdır. Bu, aynı zamanda keşişlerin konuşma izni olduğu nadir anlardan biriydi. Kısa, alçak sesli konuşmalar, manastırın sıkı sessizliğinden küçük bir kaçış noktasıydı. Keşişler, burada el yazmalarının ciltlenmesi, bal mumunun hazırlanması gibi işleri yaparlardı. Bu odaya giren sıcaklık, enerjinin ve yaratıcılığın kısa bir patlamasına neden olurdu. Ancak görev bitmeliydi. Ateşin başında çok uzun süre kalmak, görevden sapmak demekti. O ateşin sıcaklığının ayak parmaklarınızdan başlayarak dizlerinize, gövdenize yayıldığını hissedin. Bu sıcaklık sizi rahatlatıyor, gevşetiyor. Siz de o keşişler gibi bu nadir anın tadını çıkarın. Soğuk hücreye dönüş, kompline öncesi hazırlık. Güneş batarken tüm küçük faaliyetler sona erer. Keşişler, manastırın en soğuk ve en izole edilmiş alanına, hücrelerine geri dönerler. Bu hücreler, genellikle sadece bir hasır yatak, bir masa ve bir haçtan oluşurdu. Hücreler, bir keşişin dünyayla tek bağlantısının kesildiği en derin inziva noktasıydı. Kışın gece saatleri, hücrede geçirilen zamanın en zorlu kısmıdır. Mum ışığı, hücrenin küçük alanını aydınlatır. Ama ısıtmaz. Keşiş, son duaları olan kompline, günün son duası için hazırlanır. Bu dua, günün tamamlanması ve geceye teslim olmaktır. Kompline, uyumadan önceki son ritüeldir.
Günün tüm hataları, tüm yabancı düşünceleri bu duayla temizlenir. Keşiş yatağına uzanır. Hasırın sertliği, yorgun bedenini hatırlatır. Üzerine kalın yün bir battaniye örter. Ancak soğuk, battaniyenin altına sızmakta tereddüt etmez. Ama o uyanıktır. Çünkü uyku, onun için sadece bedenin dinlenmesi için bir araçtır. Ruh, her an tetikte olmalıdır. Kışın yeminleri, sessizliğin ve yalnızlığın gücü. Manastır hayatının temel direği, sessizlik yemini, votum silentii ve yoksulluk yeminidir. Kışın getirdiği izolasyon, bu yeminlerin anlamını derinleştirir. Dış dünya karla kaplanmıştır. Hiçbir haber gelmez, hiçbir ziyaretçi kabul edilmez. Keşişler, sadece kendileriyle ve Tanrı'yla baş başa kalırlar. Bu sessizlik, bir ceza değil, zihni eğitmenin bir aracıdır. Sessizlik, dış dünyanın karmaşık gürültüsünü keser ve keşişin kendi iç sesiyle yüzleşmesini sağlar. Bazen bu iç ses, endişelerle dolu olabilir. Ancak keşiş, bu seslere tepki vermek yerine, onları sessizliğin dinginliğine bırakmayı öğrenir. Şimdi siz de bu sessizliğin gücünü deneyimleyin. Çevrenizdeki tüm sesler, manastırın kalın taş duvarları tarafından emiliyor. Sadece sizin nefesiniz, odadaki en yüksek ses. Bu, bir güvence hissi yaratır. Her şey yerli yerinde. Her şey sessiz. Yoksulluk yemini ise, keşişin basitliğe odaklanmasını sağlar. Kışın sertliği, bu basit yaşamı daha da vurgular. Hücredeki tek yatak, tek cübbe, tek mum. Kalan her şey gereksizdir. Bu basitlik, zihni karmaşadan arındırır. Bırakın bu basitlik, zihninizi de sarsın. Gerekli olanı tutun, fazlalıkları bırakın. Orta Çağ keşişleri için uyku, sadece fizyolojik bir ihtiyaç değildi. O, ruhsal bir sınav ve dini bir eylemdi. Uyku, kutsal görevlerden kısa bir mola ama aynı zamanda şeytani düşüncelerin sızabileceği bir kapı olarak görülürdü. Kışın çok uzun ve karanlık geceleri, keşişlere uzun rüyalar getirirdi.
Bu rüyalar, manastırın katı kurallarının izin vermediği dünyevi arzuları, renkleri, sesleri barındırabilirdi. Keşiş, uyandığında bu rüyaları ruhsal bir mücadele olarak değerlendirirdi. Ancak biz, bu rüyaları bir dinlenme aracı olarak kullanacağız. Şimdi kendinizi o hasır yatağa uzanmış hayal edin. Soğuk havada uyumanın verdiği o kendine özgü, derin hissi alın. Vücudunuz ağırlaşıyor. O kadar yorgunsunuz ki, soğuk bile sizi rahatsız edemiyor. Dışarıda kar fırtınası var. Pencerelere rüzgar vuruyor. Bu sesler, sizi uyandırmak yerine, sizi daha da içeri, daha derin bir uykuya itiyor. O derin uykuda, gördüğünüz her şey neşeli ve huzurlu. Ne soğuk, ne açlık, ne de görev kaygısı var. Sadece sükunet. Sadece düzen. Bu kış gecesi sadece size ait. Uyumak için size bahşedilmiş. Bırakın o derinlik sizi kucaklasın. Nihai ritüel, kompline ve geceye iman. Gecenin en derin, en karanlık saati gelmiştir. Manastırın son ritüeli, kompline, nihai dua. Bu dua, geceyi Tanrı'ya teslim etme ve korunma dileme ritüelidir. Keşişler, bu duayı yaparken, artık günün tüm yorgunluğunu üzerlerinden atmışlardır. Sesleri, diğer dualara göre daha alçak ve daha yumuşaktır. Bu, fısıltı ile ses arasında bir tondur. Kompline duasının sonlarına doğru, keşişler birbirlerini sessizce kutsarlar. Pax, barış. Barış dileği, o gece boyunca, soğuk ve karanlık içinde güvende kalma arzusunun son ifadesidir. Dualar biter. Mumlar, meşaleler ve lambalar tek tek söndürülür. Kilise ve manastırın büyük kısmı mutlak karanlığa gömülür. Sadece scriptorium'da veya bazı nöbet noktalarında tek tük mumlar kalmıştır. Şimdi, siz de bu barışı, paf, kabul edin. Tüm mücadeleleriniz bitti. Günün tüm görevleri tamamlandı. Karanlık çöktü. Ama bu karanlık güvenlidir. Bırakın, o manastırın mutlak sessizliği, kulaklarınızda bir beyaz gürültüye dönüşsün. Sadece o mecburi, düzenli sesleri dinleyin. Çok uzaktan gelen, karla kaplı ağaçlarda esen rüzgarın yavaş uğultusu.
Hücrenizin soğuk taş duvarları arasında yankılanan kendi nefesinizin ritmi. Yatağınızın hasırında vücudunuzun yaptığı hafif hışırtı. Keşişler uyuyor. Manastır uyuyor. Ve şimdi o sessizliğin içindeki dört küçük sese odaklanacağız. Bu sesler sizi güvenle uykuya çekecektir. Yağ lambasının son fısıltısı. Kapanışın ardından kalan tek ışık kaynağı, yağ lambalarının ve son mumların titrek alevidir. Keşiş, lambanın fitilini yavaşça indirir. Yağ azalmıştır. Bu alev, söneceğini bilmektedir. Ama sönerken bile son bir iyilik yapar. Bize bir ses bırakır. Alevin yavaşça titremesi, fitilin yağ emerken çıkardığı ince, kısa bir fısıltı. Bu fısıltı, tüm görevlerin tamamlandığını, artık ışığa ihtiyacınız olmadığını bildirir. Göz kapaklarınız bu loş ışık gibi ağırlaşıyor. Tüm endişeleriniz o yanan yağ gibi tüketiliyor. Işık azalıyor. Işık azalıyor. Karanlık geliyor. Ama bu, güvenli bir karanlık. İki karın yutkunuşu, dünya sesinin emilişi. Dışarıdaki kış hala devam ediyor. Ancak kar, bir gürültü kaynağı değil, tam tersine bir yalıtım katmanıdır. Manastırı çevreleyen kalın kar örtüsü, uzaktan gelen en ufak sesi bile emiyor, yutuyor. Bu, Orta Çağ'ın en derin sessizliğidir. Ne bir atın kişnemesi, ne bir kasabanın gürültüsü, ne de bir tüccarın sesi. Hiçbir şey. Zihninizdeki tüm konuşmaları bu karın yutkunmasına teslim edin. Bırakın, zihninizdeki o gereksiz gürültü, dışarıdaki karın içine düşsün ve orada sesini kaybetsin. Derin bir sessizlik. Dinlenmenin başlangıcı. Üç keşişlerin korosu. Ritmik nefes. Manastır, sessizliğe gömülmüş olsa da, binanın içinde bir yaşam ritmi devam ediyor. Topluluğun nefesi. Hücrelerin ince duvarları ve koridorların derinliği, bu yüzlerce nefesi tek bir, büyük, derin sese dönüştürür. Bu ritme odaklanın. Sizin nefesiniz de onlara katılıyor.
Birbirine uyum sağlıyor. Her nefes alışı bir güven hissi veriyor. Her nefes verişi bir teslimiyet anıdır. Bu, bir yalnızlık değil, toplulukla dinlenme hissidir. Hepiniz aynı ritimde, aynı amaçla uyuyorsunuz. Bu ritim, sizin kendi nefes ritminizle birleşiyor. Nefes al, nefes ver. Dört taşın sabrı, zamana teslimiyet. Son ses, manastırın kendisinden gelir. Taşın sabrı. Bu eski manastır, yüzlerce yıldır ayakta duruyor. O, kışın soğuğunu, yazın sıcağını gördü. O, zamanın ötesinde. Bu ses, size sabrı öğretir. Acele etmemeyi. Her şeyin kendi zamanında gerçekleşeceğini. Uyku da öyle. Gelmesi için zorlamayın. Sadece bekleyin. Taş gibi. Sabırla. Şimdi bu manastırın güvenli, güçlü taş duvarları sizi sarmalıyor. Siz güvendesiniz. Zaman sizin için durdu. Derin bir uykuya teslim olun. İyi geceler.